Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün karanlıkta size bir çekim yapacağım. Enteresan bir arabamız var. Tam bir aile arabası. Kocaman bagajı. Devasa iç hacmi. yedi kişilik, yedi gerçek kişilik. Hani beş artı iki çocuk değil. Citroen Picasso C dört Grand Picasso pardon. Hadi bakalım hızlıca hava kararmadan yine Sefa Tepesi'ndeyiz. Arkadaşlar araba otuz beş bin dedi. Biliyorsunuz biz ağır severiz ama bunda çizik da su hasarı var. Bunları söktüm yere attım mecbur. Partnerim Şevki yok. Havada karanlık. Ha böyle bir ufak ışıkları açayım. yedi kişilik, tam yedi kişilik demem buydu. Buraya adam uzun yolda bile oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu ışıkları açalım. Heh. Araba hakikaten gerçekten, hakikaten gerçekten bugün de fazla saçmalıyorum ama iyi donanılmış. Koltuğu yatırıyorsun, gitti. Hemen yatırıyorsun, kayboluyor. Buradan bunu çıkarıyorsun. Hızlı anlatmaya çalışıyorum diye kusura bakmayın uşaklar. Bunları kaldırdığın zaman burada devasa bir bagaj oluşuyor. Ulan Şevki, ulan Şevki. Beni yalağız bırakırsın ha. Bunu da kilitliyorsun. Hop. Perdesi burada. Donanım muazzam. Bu tabii ki sonradan paspas havuz. Arkadaşlar eskiden beri Citroen enteresan şeyler düşünür. Mesela şurada. Adam fener koymuş buraya. Gerçekten hoş. Neyse bu fenerle devam edelim. Hoşuma gitti. Bagajı kapatalım. Devasa bir bagaj kapağı var. Bu araba orta paketi, dolusu da değil. Şimdi geliyoruz arkaya arkadaşlar. Kemencemiz de çalıyor ama. Şimdi arkadaşlar buradaki olay, mesela ön tarafı hemen kendime ayarlayayım. Burada perdelerimiz var. Ön tarafı normal adama göre. Sesi biraz kısalım. Şu an görüyorsunuz beni. Devam ediyoruz.
Bura ayarlı. Geldik arkaya. Arka koltuk önde şu anda. Oturuyorum. Evet, dizlerim çarptı. Mecbur. Burada ayarı var. Bir tık geri alıyorsun. Ama aldık geri arkadaşlar. Bak ne video yaptım. Şu anda diz mesafesi uçtu. Burada bir de bunun şeyi var diye bardaklığı mardaklığı. İşler diş değişiyor. Hepsini geri alıyoruz şimdi. Diyelim yedi kişilik değil de beş kişilik kullanacağız arabayı. O zaman araba hakikaten hayvansal bir yere dönüyor. Hemen orijinal ışığımızdan ışık edelim. Adamlar şuralara havalandırma menfezi koymuş. Önden açıyorsun. Arkanın ayarlaması için. Oradan izin verdiğin zaman buradan her türlü ayarlanıyor. Çocuk kilidi falan zaten şeysiz. Her arabada var biliyorsunuz. Cam komple açılmıyor. Cam tavan. Onu da böyle bir gösterelim. Acayip ferah bir durum var arabada. Bu görüntü daha güzel oldu. Şu hareketi tekrar göstereyim. Demin gösterdim. Kamera biraz dandikteydi. Hop ileri alıyorsun. Geç arkaya. Yani öyle Dacia Matça gibi yedi kişiliklerle karıştırmayın arkadaşlar. Farklı bir durum. Koltuklar birinci sınıf. Makam perdelerimiz iki tarafta da var. Kapıda kumaş döşeme var. Kapı kocaman. Yani şöyle oturuyorsun. Hop oturdun. Yaşlısı, teyzesi, hastası, nenesi, benim anam gibi biraz şişkosu. Her şeye göre on numara düşünülmüş bir araba. Bir de inanılmaz ferah. Bunu biz ortağımın eşi kullansın diye verdik ona. Yaklaşık üç aydır kullanıyor. Kız daha bunda şoförlüğü öğrendi. Şimdi arabayı alamıyorduk ondan, zorla geri aldık. Kör nokta diye bir şey yok arabada arkadaşlar. Şu şeyler şimdi bir tuhaf geliyor size, kocaman torpido falan filan ama direksiyon koltuğuna oturduğun zaman kör nokta sıfır. Yan koltukta da yükseklik var. Bu araba dolusu değil arkadaşlar. Yani bu arabada inanılmaz donanımlar var ama bu araba dolusu değil. Burada bir cebimiz var kocaman. Burada büyük bir torpidomuz var. Müzik sistemi, klima sistemi, her şey buradan çalışıyor.
Her şey burada, yakıtımız bitmiş. Kocaman orada bir ekranımız var. Vitesimiz burada çok güzel. Tik tik tik. Buradan park alıyorsun. Tam otomatik altı ileri, hiç sektirme yapmaz. dört cam otomatiğimiz orada. Anahtarımız burada. Sana bir sus daha. Çift aynamız var. Biri geniş açı, biri normal. Şuradaki olay çok güzel. Camı aşağıya kadar kapatıyorsunuz. Sonra bir daha kapatıyorsunuz. Tekrar göstereyim anlaşılmamışsa. Açıyorsun burayı. Buraya da geri dayanıyorsun. Şurada kocaman bir cam var. Yani kafanın üstünden artık cam başlıyor. Ondan sonra zaten geliyorsun şuraya. Oradan yine cam devam ediyor. Cam, cam da cam yani. Hadi şimdi bir de etrafını değişelim, gezelim. Ne demiştik? otuz altı demiştik. Şu farımızı bir kapatalım. Gerçekten çok güzel. Yani bir eski kasası iki bin on beşten öncesiydi herhalde. O araba ön farları, arka stopları, şuradaki bir set gibi Z işareti var. O onları düşününce biraz daha çirkindi. Ama bunu gerçekten yapmışlar. Arkadaşlar detaylı anlatmaya çalıştım. Araba AdBlue sistemi var. AdBlue bagajın içinden doluyor. yüz yirmi beygir altı ileri. Gerçekten çok güzel araba. Bir aile için muazzam bir araba. Hasar kaydı dediğimizde sel hasarı diye geçiyor. Kemerimizi takalım. Arabayı söktük arkadaşlar sel hasarından dolayı. Hiçbir yerinde, hiçbir soketinde su izi, halısında, döşemesinde ıslaklık bulamadık. Araba kısmi bir sel hasarına maruz kalmış. O da basit bir durum. Tabii ki şu an herkese bunu alıcı için, satıcı için muhabbeti değil. Bu arabayı tanıtmaya çalışıyorum. Ama büyük bir ihtimal bunu müşterilerimiz de izleyecek. Gelen arkadaş gelecek, eksperine götürecek, ustasına götürecek. Şimdi sel hasarı dediği zaman insanlar korkuyor. Gerçekten sel hasarı var. Hatta o ilan duruyorsa, yo bir video çekmiştik. Oradaki arkadaşlar ayıp olmasın diye o videoyu yayınlamadım. Onu bunun kenarına böyle ufaktan bir koyayım, etrafı göstermeden. Şöyle koydum.
Hani hafiften suya girmiş diyorlar ya.
Aha, kısmi. Dan dan dan. Akçaabat'ta bir şeydeyiz. Kısmi.
Şuralar.
O şey, o, o şey ayağı çamurlu binmiş adam. Çocuklar da torpidonun üstüne gezmiş. Biraz düz tut ya şu kamerayı.
Şuraya ne olmuş?
Ya adam şey olmuş ama oradan çıkmak istemiş. Sunroof'un altını da açmamış. Beni göster. Şimdi arkadaşlar, gerçekten aldığınız arabaya bakın. Geçmişine bakın. Suya girdiği an fotoğrafları sigorta şirketlerinde var. Ağır hasarlı araba alırken hakikaten geçmişine bakın. Kaza anı fotoğraflarını bulmaya çalışın. Satıcı arkadaştan isteyin. Gerçekten bu duruma gelmiş bir araba yarın illaki başınıza bela açacak. Ama bazısı da var ki hakikaten sadece motorun altı ıslanmış, sadece bagajı ıslanmış veya sadece ufak bir çarpmadan dolayı ağır hasara çıkmış. Yani ağır hasar var, ağır hasar var. Tekrar tekrar söylüyoruz değil mi şef?
Evet.
Geçmişine bakın. Şimdi bu araba sadece senin değil, sülalenin anasını ağladı. Bir de bunun sel hasarından sonra servise geldiği fotoğrafları var arkadaşlar. Siz de yarın öbür gün sel hasarlı araba alırsanız sel anı fotoğrafları veya sel suyu nereye kadar girdi onları bulmak için servisten fotoğrafları isteyin. Biz birkaç tane fotoğrafa ulaştık. Onları da şöyle koyayım. Şimdi bunu da koydum, bunu da koydum arkadaşlar. İlk baştaki video gerçekten suya girmiş, çamurun balçığın içine girmiş, her taraf çamur olmuş. O adam ona kısmi sel hasarlı diye satarsa hak eder, ayıp eder. Bir de böyle bir araba var. Dışından motorun kenarlarından, lastiklerden, oralardan, buralardan su almış. Ama elektroniğinde, mekaniğinde, bilmem içinin döşemesinde koku yapacak, kapı kilitlerini boz-, bozacak öyle bir sel hasarı falan yok. Biz biraz tadını çıkaralım. Şöyle de bir daha göstereyim. Gerçekten muazzam güzel bir araba. Aile için kullanılacak, yani spor araba istemiyorum diyen herkes için, mesela transportör almak istiyor insan, Vito almak istiyor ama gerçekten kocaman arabalar. Harika işe yarıyorlar. Ailenle her yere, istediğin yere gidebiliyorsun. Ama nereye gitsen minibüste gitmiş oluyorsun. Yani ticari bir Uber gibi veya servisçi gibisin. Ama bu araba öyle değil arkadaşlar. Bütün o isteklerini sana veriyor, karşılıyor ve gerçekten muazzam otomobil hissiyatı veriyor. Bugün Abartıyorum. S kasa birkaç tane sattık. Videolarımızda da görürsünüz. iki bin on bir S kasa da var. Yani onunla gezerken aldığın bu yumuşaklıktan bahsediyorum. Tabii ki kalite farklıdır. Sert plastiği, yumuşak plastiği ayrı bir şeydir. Ama şu direksiyonda, şu koltukta aldığın S kasadan bir yumuşaklık vardır. Böyle klasik hareket vardır. Nedir? Tümseye falan girerken seni atlatmaz, hoplatmaz. Aynısını bundan alıyorsun. Ama dediğim gibi o kalite farkı, adamın kullandığı deriyle bunun kullandığı deri aynı olma şansı yok. Olsa zaten bu da S kasa olur ya. Geri kalanı gelip direksiyona oturmadan bu arabaları zaten bilenler bilir, alır. Bizim işimiz gücümüz de Cakir Auto olarak daha e, piyasa arabasından ziyade enteresan arabaları bulup satmak. Onları müşterilere kazandırmak ama tabii ki böyle daha düşük kilometreler, daha uygun fiyatlar. Şimdi bütün ilanlarımıza girin Cakir Auto Acıbadem sayfasından, sahibinden nokta com'dan. Bir bakın. En uygun atıyorum iki bin on beş bu arabadan misal verirsek C dört Picasso, Grand Picasso'yu seçin. Biz ondan kesinlikle daha uygunuz. Mesela bunu da ilana koyarken yedi yüz beşten koyarsam bizim bir üstümüzdeki yedi yüz on beş olan bir iki parça değişen dört beş parça boyası olan doksan binde yüz altmış binde arabalardan bahsediyoruz. Biz elimizden geldiği kadar alırken uygun almaya çalışıyoruz. Çünkü kazalı alıyoruz, hasarlı alıyoruz. Oradan uygun düşürmeye, uygun çıkartmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi en uygunu, en güzeli, en ucuz fiyata gerçek müşteriye, son müşteriye vermeye çalışıyoruz. Bugün Şevki oruçlu. Ben de oruçluyum ama beni sattı. Gelemedi. Ben bugün video video çekemem dedi. Suratı asık. Kusuruna bakmayın. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi, sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Önceden beğenmenize gerek yok diyorduk. Ama beğenin lazım. Daha çok kitlelere ulaşmamız lazım. Hayırlı akşamlar. Ne zaman izliyorsanız artık. Günaydın da diyebiliriz.
Yar seni sorayım yayladan gelenlere, sen de beni sorarsan kaldım ince vereme. Duman dere yukarı kılavuzdur kılavuz, gel bu yana Ayşem yalavuzum yalavuz. Olayım güzelim o ne dey ne dey, al beni de gidelim gençlik geldi gideyim. Olayım güzelim o ne dey ne dey, al beni de gidelim gençlik.